O kızım istemem ben odama çıkıp dinleneceğim. Sen de birazdan yaşlarımı getir. Tamam, Sağ ol. Ay bunda da bir mağdur havaları. Sürekli bir tansiyon, sürekli bir baş ağrısı. Sanki bütün bunlara sebep olan benim gibi. Aa Veysel abi. Candan Hanımlar evde mi? Gel Veysel, buradayız. Kural Bey. Ne o? Bir postada seni mi dinleyeceğiz? Günah çıkarmaya mı geldin? Oğlun geldi. Bu ahlaksızlığın adına aşk dedi. Gülizar'a arka çıktı. Yok efendim aşık olmuş. Yok efendim her şeyi göze almış. Benim kızım senin oğlun yüzünden yataklara düştü. Haberin var mı? Candan ya hanım. sen ne biçim bir çocuk yetiştirmişsin be? Ne ahlak, ne erdem. Ama tabii hata bizde. Bir hırsızın oğlundan ne bekleyebiliriz ki? Canan Hanım ayıp oluyor ama. Ayıp oluyor ayıp oluyor. Yani sizin yaptığınız ayıp değil, bu ayıp. Öyle mi? Anne tamam bir dur. Bir dur. Ne yani yalan mı? Sen de bir şey söylesene. Anne. Candan Hanım, ben sizi anlıyorum. Yani üzüldünüz, öfkelendiniz. Haklısınız. Ama benim merabım başka, ben benim derdim başka. Ben size anlatmak istediğim çok önemli bir şey var. Ben de ondan yani. Ya canı yanan bir tek sen misin sanıyorsun? Bak bir tek sen mi acı çekiyorsun? Ya ben? Ha? Ben ne hissediyorum sence? Ben seni her düşündüğümde sana sarılmak istemiyor muyum? Ben seni her düşündüğümde buramda bir şey acımıyor mu sanıyorsun? Tamam. O zaman bırakma elimi. Tut elimi. Bırakma. Ya nasıl yapabilirim? Bu, bu aşkın bütün bedelini ben ödüyorum ya. Ya evdekiler ayrı. Benim kendi vicdan azabım ayrı. Tamam. Bak ne diyorum işte. Tut elimi. Çıkalım karşılarına. Açıklayalım her şeyi. Hayır. Yapamayız. Öyle bir şey yapamayız. E tamam. O zaman ben çıkayım karşılarına. Bütün sorumluluğu ben alayım. Ben konuşayım. Hayır, sakın. O zaman ne istiyorsun Gülizar? Söyler misin bana? Ne istiyorsun? Bir duralım. Bir ortalık bir sakinleşsin. Ya benim sana karşı olan hislerim zaten belli. Ben eminim kendi hislerimden. Zaten onlar burada. Sadece şimdilik bir duralım. Herkesin de anlamasına müsaade edelim. Zaman verelim herkese. Sonra yeniden tertemiz bir şekilde başlarız her şeye. Olmaz mı? Git diyorsun yani. Bu saatten sonra ne sen benden gidebilirsin. Ne de ben senden. Sadece biraz duralım diyorum. Bu kadar. Tamam. Tamam. Eğer böyle mutlu olacaksan. Bakın, ben yıllarca sizin ekmeğinizi yedim. Hakkınızı inkar edemem. Allah sizden gani gani razı olsun. Ee, sizin sayenizde... ...başımı sokacak bir evim oldu. Tenceremde kaynayan bir aşım oldu. Ee, zaman zaman çatışmadık mı çatıştık elbet. Ama tı, aklın yolu birdir sonunda... ...müştereklerde buluştuk. Veysel Efendi... ...sadede gel... Hanım, ilacınızı getirdim. Sağ ol Fatoş. Vallahi aşağıda tuhaf tuhaf bir şeyler oluyor ama ben pek anlayamadım. Asıl tuhaf? Veysel abi geldi. Veysel burada mı? Canan hmm. Candan Hanım'la konuşacakmış şey ama pek bir gergindi. Aşağıda bayağı açık oturum var şu anda. Sen ne diyorsun Fatoş? Aa! Adam bayağı çaptan düştüm ya. Hiçbir şeyden haberim yok benim asıl ben bu yükü daha fazla taşıyamayacağım. Herkes her şeyi bilsin. Ben de artık bu yükten, bu kamburdan kurtulayım istiyorum. Yani? Yani... Ben, yani biz çiftlikteki evimize geri döndük. Ama Aha işte Hayri Hanım da geldi. Ee, en iyisi o size anlatsın. Ondan duymanız daha iyi. Neler oluyor Büyük Hanım? Evet babaanne Veysel Bey ne diyor? Mühim bir şey değil canım e, ee, Murat Gülizar'ı eve götürmüş, Onun söylüyor besvelle. Aa, Aa. Bu aşkın mabedi sizin ev oldu yani. Sen yakında davullu zurnalı düğün de yaparsın bunları ha Veysel Efendi. İyi de biz buna niye şaşıralım ki? Herkes her şeyi öğrendi zaten. Vefa duygusundan herhalde. Böyle bir hışım gelip paldır küldür döküldüğüne göre Boşa gelmişsin Veysel Efendi. Hadi ben seni geçireyim. Gel. Evet. O o zaman iyi günler size. Bunlar bizden bir şey saklıyor Torun. Yakında çıkar bunun kokusu. Bence de. Ne oluyor Veysel Efendi? Ha, ne zamandan beri kendi kafana göre iş yapıyorsun? Ben sana demedim mi? Dur, bekle. Abla gözünü seveyim. Ya, daha ne kadar kalacaksınız bu evde böyle emanet gibi, yanaşma gibi? İçim almıyor valla. Ya sizin bir ara ihtiyacınız yok ki. Boz şu oyunu, çıkın gidin evinize. Ha, ben bunları akıl edemiyorum, değil mi? Yapamam Veysel, elim kolum bağlı. Bin her şeyi öğrenmiş. Aa, nasıl öğren, nasıl öğrenmiş yani? araştırmış, öğrenmiş işte. Biliyor serveti kaybetmediğimizi. Ama illa da bu evde kalmak istiyor. Annemlere söylerseniz canıma kıyarım dedi. Ben bir neye bir söz verdim. Sen de ağzını sıkı tutacaksın. Hiç kimseye bir şey söylemeyeceksin. Bir daha da aile işlerine kafana estiği gibi müdahale etmeye kalkarsan fena bozuşuruz. Hadi şimdi uğurlar olsun.